Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir video, yepyeni bir konseptle karşınızdayız ve yanımızda Sedat hocamız var. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Arkadaşlar hocalara geldik. Artık kalıplarına sığmıyor ve uluslararası eğitim danışmanlığına başlıyor. Uluslararası eğitim danışmanlığı nedir? Acaba öğrencilerimize nasıl faydamız olacak? Sedat Bey'e bırakıyorum sözü. Nedir? Hocalara geldik uluslararası eğitim danışmanlığı. Öğrencilerimize neler yapacağız? Onlara nasıl faydamız olacak?
E, artık dünyada uluslararası eğitim bir rekabet halinde. Dolayısıyla biz bu rekabeti nerede yakalayabiliriz diye düşündük.
Hı hı.
Bunun üzerine çalıştık, bunun üzerine kafa yorduk. Dünyadaki uluslararası müfredatları Türkiye'de öğrencilerimizin ayağına nasıl getirebiliriz? Bu uluslararası müfredatlar dünyada o kadar pahalı ki biz de bunları Türkiye'ye online olarak taşıyalım diye uğraştık ve bunun sonucunda gerçekten çok değerli müfredatları sizin için getirdik. Aldığınız eğitimlerle, online eğitimlerle hem Amerika diploması, hem Kanada diploması, hem de uluslararası geçerliliği olan derslerle dünyanın her yerindeki üniversitelerde okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Burada hemen bir bilgi vereyim. Hocalara geldik. Hibrit eğitimi artık yurt içinde okuyan öğrenciler için. Yurt dışına ait diplomaları nasıl edinebiliriz? Buraya el atmış oldu bu projeyle, değil mi hocam?
Evet, evet.
Nasıl yapacağız peki? Hangi kademelerdeki öğrenciler bunlardan faydalanabilecek? Bu öğrencilerin neler yapması gerekiyor? Bunlardan faydalanmak için buyurun.
sekizinci sınıftan itibaren biz öğrencilerimizi on ikinci sınıfa kadar uluslararası müfredatlarla dünya üniversitelerine hazırlayabiliyoruz. Yani burada sekizinci sınıftan başlama imkanımız var. E, bu sekizinci sınıftan itibaren alacağınız dersler, bütün online derslerle birlikte hem Amerika diplomasını hem Kanada diplomasını hem de bahsettiğim A P gibi, A-Level gibi, I B gibi derslerle sizler uluslararası alanda e, rekabetçi duruma gelebiliyorsunuz.
Nasıl olacak mesela öğrenci sekizinci sınıfa geldi. Bir hocalara geldik, başarı merkezine gitti ve dedi ki ben e, uluslararası eğitim almak istiyorum. Nasıl bir süreç işleyecek?
Burada öğrenciyle bizim doğrudan temas etmemiz gerekiyor. Öğrencinin yeteneklerini, kabiliyetini ve ilgili alanını, branşını belirliyoruz. Bu da bir çalışma. Bu çalışmadan sonra öğrenciye bir e, harita belirliyoruz.
Hı hı.
Bir yol haritası çiziyoruz. Hangi dersi, hangi e, diplomayı, hangi e, dersleri alması gerekiyor? Çünkü e, şöyle bir şey var uluslararası diplomalarda arkadaşlar. E, seçtiğiniz branşa göre ders almanız gerekiyor. Dolayısıyla o dersleri biz sekizden dokuz, on, on birinci sınıftan itibaren size aldırdığımızda siz daha mezun olmadan artık biz üniversitelere başvurularınızı yapıyoruz. Dünya üniversitelerine. İngiltere'de mi okumak istiyorsunuz? Amerika'da mı okumak istiyorsunuz? Kanada'da mı okumak istiyorsunuz? Almanya'da mı okumak istiyorsunuz? İtalya'da mı? Polonya'da mı? Litvanya'da mı?
Hı hı.
Macaristan'da mı? Nerede okumak istiyorsanız hepsi için sizi hazırlıyoruz ve artık sizin kabul almanız o kadar kolay oluyor ki sadece biz buradan diplomanızı ve aldığınız dersleri gönderiyoruz. Harvard mı?
M I T mi hocam?
Bunlar uzak gözüken ihtimaller.
Bunlar hiç uzak değil.
Korkutucu.
Oxford mu? Cambridge mi?
<laughs> Hı hı.
U C L mi?
İnsanlar uluslararası eğitimden korkarlar. Birçok noktada korkarlar. Ee, mesela lisedeyken bazı dersleri alacak ve bunları halledecek dedik ya. Bir e, zor olmasından, bu müfredatın ağır olmasından korkarlar. İkincisi bunu yaparken kendi derslerinden kopmak. Çünkü Türkiye'de bir üniversite imtihanı var. Bu sınava hazırlanıyor öğrenci. Tamam, uluslararası statüde bir öğrenci olarak yetişmek istiyor ama kendi ülkesinde güzel bir üniversiteye yerleşmeyi de düşünüyor bu öğrenci. Bu öğrenciler için zor oluyor mu? İngilizce yeterli düzeyi nasıl? Bu öğrenciler kendilerini İngilizce'de yetiştirebiliyorlar mı? Ya da bir ön yeterlilik noktasında zorluk çekiyorlar mı? Çekerlerse bunları nasıl aşıyorsunuz?
Zaten bu programların bir amacı da bu arkadaşlar. İngilizce seviyemizin bir parça olması yetiyor. Çünkü bu programı devam ettiğiniz sürece İngilizceniz gelişiyor. Öğrencilerin bir miktar İngilizcesinin olması bizim için yeterli. Ee, zaten bu programların amacı da öğrencileri yüksek düzeyde İngilizceye e, geliştirmesi.
Günümüzde e, baktığımızda <laughs> böyle televizyonlarda YouTube'ları çok fazla izliyorlar ya öğrenciler. E, birçok öğrencinin İngilizce seviyesi hiç derslere dikkat etmese bile A iki seviyesinde, A iki B bir arası bir seviyede var.
Evet.
Bu program içinde B bir B iki arası bir seviye yeterli olur herhalde. Bir tık ilerletmesi gerekiyor.
Kesinlikle B bir seviyesi yeterli arkadaşlar. E, zaten sizler e, hem oyunlarla <laughs> hem de e, dizilerle e, evet.
Eleştirmiyoruz. Bakın bu normal bir şey artık günümüzde.
Yok. Bu güzel bir şey. Ben ta- ben tavsiye ediyorum hocam.
Olması da güzel. Evet. <laughs>
Tavsiye ediyorum. E, dolayısıyla İngilizceniz var. Ama burada ne gelişiyor? Konuşma İngilizceniz gelişiyor. Writing gelişiyor. Reading gelişiyor. Bunların hepsinin gelişmesi lazım yurt dışında okumanız için.
Hı hı.
Dolayısıyla bu programlar sizi bu İngilizce düzeyinizde geliştirerek e, dünya üniversitelerine hazırlıyor.
Peki sonraki videoda belki biraz daha detaylı açıklayacağız ama yurt dışına çıkmaları gerekiyor mu öğrencilerin? Çünkü bu maliyeti çok yüksek olacaktır. Yani bu diplomaları nasıl alıyorlar?
Evet. Hocam şöyle, burada e, tamamen e, birçok parametre var. Öğrencinin kabiliyeti önemli. Evet. Öğrencinin isteği önemli. Evet. Ailenin bu konudaki yaklaşımı önemli. Evet. Ve ailenin bu konuda ayırdığı bütçe önemli.
Hı hı.
Aa, ben çocuğumun liseyi de orada okumasını istiyorum dediğinde tabii ki bu programları orada alabilir. Hiçbir sakıncası yok. Ama biz bu programları yurt dışında alacağımız dediğimiz andan itibaren e, üç yıl, dört yıl için nereden baksanız veya iki yıl için yüz bin sterlinler, yüz bin dolarlardan bahsediyoruz.
Maliyet çok yüksek. Oo.
Yani ama burada çok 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 daha uygun fiyatlara e, bu dersleri alarak, e, bunların sınavlarını vererek, hatta bazıları hocam, bazı dersler e, sınavsız. Doğrudan ödev yüklüyorsunuz sisteme. Bazı diploma programları böyle.
Evet. Hı hı.
E, ödev yüklüyorsunuz sisteme ve dersten geçmiş oluyorsunuz. Bakın yurt dışındaki eğitim modellerinde arkadaşlar e, bütün modeller e, öğrencinin performansını değerlendiriyor. Yani sizin performansını değerlendiren sadece bir sınav değil. Ya birkaç sınav giriyorsunuz o dersten ya da hiç sınava girmiyorsunuz, ödev değerlendirmesiyle o dersi almış oluyorsunuz. Dersten kalmak diye bir şey yok. Bakın bu programlarda, yani uluslararası müfredatlarda dersten kalma diye bir olay yok arkadaşlar.
Mezuniyet notuna yansıyor herhalde buradaki proje.
Tabii ki siz çok iyi bir üniversite istiyorsanız ortalamanızı yüksek düşüreceksiniz.
Evet.
Daha ortada istiyorsanız biraz daha az çalışacaksınız. Çok az çalıştığınızda yine bir üniversiteye gideceksiniz ama bu diğeriyle kıyaslanmayacak tabii ki.
Evet.
Aynı Türkiye'deki gibi aslında baktığınızda. Fakat sizi ölçen sadece bir sınav olmayacak arkadaşlar.
Evet.
Bu çok önemli.
Özellikle ödevler olacak.
Evet.
Peki. Hocam ağzınıza sağlık. Detayları bir sonraki videoda vereceğiz bu lise kısmı ile alakalı.
Tabii ki.
Arkadaşlar eğer aklınıza takılan bir şey varsa Hocalara Geldik. Uluslararası Eğitim Danışmanlığı ile alakalı başarı merkezlerimizden bilgi alabilirsiniz. Yine aşağıda verilen bilgilerden Sedat Hocam'la iletişime geçip kendisinden direkt olarak bilgi alabilirsiniz. Unutmayın, dediğimiz gibi maliyetler oldukça düşük fakat burada önemli olan sizin isteğiniz. Sizler ne derece buna kendiniz zaman ayıracaksınız dedi ya hocamız. Ödev var, sınav yok ama bu ödevlerden sürekli düşük notlar alırsanız çok faydanız olmayacaktır. Güzel ortalama notlar almanız lazım ki eğer ileride yurt dışında bir üniversite okumayı düşünüyorsanız başvurunuzda güzel kapı gibi belgeyle gidin diye. Detaylar sonraki videolarda gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.